Evet arkadaşlar, videoya geçmeden önce eğer hızlı ve güvenilir bir şekilde D L veya hesap almak istiyorsanız akcepin nokta com'dan yedi yirmi dört beş dakika içinde D L alabilirsiniz. Eğer siparişler otuz dakikayı geçerse de yüzde elli bonus olarak D L'niz size geliyor. Eğer ilgileniyorsanız açıklamadaki linkten akcepin nokta com'a kayıt olup BERKOK kodunu kullanarak ilk alışverişinizde de yüzde beş bonus alabilirsiniz. Arkadaşlar eğer kasino oynamak istiyorsanız şu an güncel link birlik notax sekiz, bu ban yediğinde dokuz, ondan sonra on diye gidecek. Eğer hosterlik veya şikayetleriniz olursa da Instagram'dan team nokta birlik g t'ye başvurabilirsiniz. Şimdi videomuza geçelim. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Berker. Bugün sizlerle yeni bir Growtopia videosunda daha karşınızdayım. Bugün sizlerle arkadaşlar ana hesabımdayım ve bugün Vend işletme serisinin ilk bölümünü başlatıyorum. Bu videomuzda Vend'imizin dizaynını yapacağız. Ondan sonra bu akşam da yayında stoğunu yapacağız. Bu videoda da biraz stoğunu yapacağız ama yayında da arkadaşlarla beraber stok yapacağız. Bu akşam da yayına gelmeyi unutmayın o yüzden. Şimdi envanterimde benim yirmi üç D L elli B L var. Burada jammerlarımız falan var, bloklarımız falan var. Ben şimdi hızlandıracağım arkadaşlar. Vend'in World'un dizaynını yapacağım. Yaptıktan sonra da arkadaşlar stok için sizlere geri geleceğim.
You hit on all my issues. Round and round we go. Didn't think you would ever believe in me. Now I see your colors, now they're in my dreams. Do I need a doctor? Do I just need sleep? 'Cause I've been up for almost three weeks. Ooh, you think you got to me? All you did was use me. Round and round we go. We go. Baby, baby, now I'm trying to forget you. Baby, I know everything that was about you. Now I'm joking, I'm looking for the bathroom. Round and round, yeah, round and round we go. Picture perfect, but so many flaws to stop you. I don't wanna ever see you in the same room. I open up and then you hit on all my issues. Round and round we go, we go. Baby, baby, now I'm trying to forget you. Baby, I know everything that was about you. Now I'm joking, I'm looking for the bathroom. Round and round, yeah, round and round we go. Picture perfect, but so many flaws to stop you. I don't wanna ever see you in the same room. I open up and then you hit on all my issues. Round and round we go, we go. Yeah.
Evet arkadaşlar, şimdi dünyanın dizaynını bitirdim sayılır. Sadece buraya vendleri koymak ve içine de stoklarını koymak kaldı. Ben şimdi burada stoklarını koyacağım. Önce vendleri koyacağım. Ondan sonra da bunları stoklayacağım arkadaşlar. Biraz fazla stoklayamayabilirim ama bugün veya yarın akşam yayın açacağım. Yayında beraber stok yapacağız arkadaşlar. Ayrıca videoyu buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar Grow Ucuz Best dünyasına geliyorsunuz. Buraya ne droplayalım? Buraya on tane Pinata Whistle bırakıyorum. Buraya videoyu kadar izleyen ilk kişi bu on Pinata Whistle'ı alır arkadaşlar. Ben şimdi bunları stoklayacağım. Vendleri koyacağım buraya ve sizle yine görüşeceğim.
I'll never run. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling.
Evet arkadaşlar, şimdi dizaynın hepsini bitirdim. Burada eşyaların da bazılarını koydum. Bütün her şeyi stoklayamadım. Çok uzun sürer. Onları bir sonraki videolarda zaten yavaş yavaş yapacağız. Buraya küçük bir böyle farm alanı yaptım. Burada da mesela şunun Dust Red Ballon'un, ondan sonracığıma nerede? Bu yok, bu egg'lerin yok. Blueberry'nin falan seedlerini koyacağız. Orada ekeceğiz. Buradan büyüteceğiz. Ondan sonra stoklayacağız. Bize de daha ucuza gelsin diye. Videonun da böylece sonuna gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Eğer Growtopia'da böyle bir topluluk falan arıyorsanız açıklamada benim Discord'um var. Orada item alsat falan yapabilirsiniz. Ayrıca insanlara profit taktikleri de sorabilirsiniz. Orada size cevap verirler zaten. Ondan sonra burada da arkadaşlar donate ve dare alanımız var. Eğer bundan sonra bana donate veya dare bırakmak istiyorsanız buradan yapabilirsiniz. Bundan sonra arkadaşlar donate ve dare için ayrı videolar gelecek. Yani bir tane video çekeceğim ve o videoda sadece donate okuyup dare'ları yapacağım. Ve arkadaşlar eğer ucuz itemler falan almak istiyorsanız ya da eşya almak istiyorsanız Growucuz'a gelebilirsiniz. Bu videonun da burada sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Linkten de aşağıdan Discord'a gelmeyi unutmayın. Görüşürüz.